-3 derece 51 santim kar yağışıyla Gaziantep gecesinden bütün hemşerilerime iyi geceler diliyorum. Tabii merak ediyorsunuz başkanım durum nedir diye. Hakikaten bütün teknik ekibimizle yaklaşık 161 iş makinesiyle 600 personelimizle sahada yaşanan tıkanmaları çözmek için arkadaşlarımız büyük bir gayret gösteriyorlar. Biz de sahada bu yapılan çalışmaları hem coğrafi bilgi sisteminden hem takip sisteminden hem de sahada bilfiil takip ediyoruz. Ve inşallah şu anda sıkışık olan, sorun yaşanan bölgelerin büyük bir kısmı açıldı. Onkoloji kısmı rahatladı. Kuzeyşehir kısmı rahatladı. Havalanı yolu açık. Abdülkadir Yüksel Bulvarı rahatladı. En büyük sıkıntı D400'de. İki tane tırımız orada devrildiği için emniyetimizle, valimizle konuştuk. Oranın açılması için tırlarımızla ilgili kısmın çekilmesini şu anda takip ediyoruz. Orası da açıldığı zaman inşallah amacımız ve muradımız sabahleyin Bismillah deyip halkımız uyandığında, işine gitmek istediğinde <coughs> açık yollarla gitsin ve bu yaşanan sorunlar yaşanmasın istiyoruz. Bütün teknik ekip olarak, bütün personel olarak bunun için sabaha kadar çalışacağız. Sabahleyin gün ağardığında inşallah gece bittiğinde bu yaşanan sorunlar da tamamen çözülmüş olacak ve güzel bir güne günaydın diyecekler. Onun için biz sabaha kadar çalışacağız.